Şöyle saçımı başımı toplayayım. Bir markete uğrayacağız. Markette de e, bir ucuzluk marketi bize yakın. Orada da şey olacakmış, yenileme olmuş. Bugün açılacak. Ben dedim bir uğrayalım, belki indirim falan yakalarsak güzel bir şeylerde. Bayağıdır da uğramıyorum zaten. Hem uğramış oluruz. Bu yakışır mı? Hı, fena değil. Saçma mı oldu acaba? Yok ya, bence tatlı oldu. Makyaj yapmayacağım zaten. Bir ruj sürerim sadece dudağıma.
Bu da benim yürüyüş elbisem oldu resmen. Ne zaman yürüyüşe çıkacak olsam bunu giyiyorum. <laughs> Marketten geldik şimdi. Aldıklarımızı göstermek istiyorum. Çok fazla indirim yoktu zaten. Şöyle bir un aldım. iki kilogramlık. Fiyatı kırk liraya düşüyordu. Kasa arkası ürün zaten.
Gözü kapanıyor.
Akıllı Kapsül Pro diyor.
Du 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 du.
Bunu hiç denemedim. Bingo'nunmuş. Ee, bu arada hiçbir reklam yok zaten. Reklam alacak kadar daha gelişmedi kanalım. Ee, bu da yüz elli liraya düşüyordu. Şöyle bir takı organizeri aldım. seksen liraya aldım. Şu iki tane hikaye kitabı aldım.
Elbow.
Denizi Düşleyen Prenses, Ak Kuzu, Kara Kuzu diye.
O. O.
Can Yayınlarınınmış. Cam bezi aldım. Bu da otuz liraya mı ne düşüyordu?
Oğlum çizgi film kapattım şimdi.
Bayağı uygun da fiyatı.
Çünkü gece oldu.
Oğlana balon. Eşime bir rolon. Ben fiyatlarını hatırlamıyorum çünkü ben almadım. Şöyle bir tane oyun hamuru.
Al bakalım senin için çizgi.
Şunun tadını çok seviyorum. Çok bayılıyorum yani gerçekten. elli lira verdim buna. Yılda bir kere falan alıyorum herhalde. Şöyle bir şey. E, çekme şey helva.
Anne.
Bu pişmaniyenin biraz daha sıkıştırılmışına benziyor tadı. Ben pişmaniyeye bayılırım.
Anne, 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 anne.
Şöyle rulo börek neyli? Ispanaklı. Bir tane pastırma aldım. Gene canım çekti pastırmayı. Bir tane labne aldım. Bir tane de Kit Kat Kat.
Ben Barbie ben sayıyorum.
Bu benim çocukluğumun şeylerinden. Abur cuburlarından çok güzel bir şey. Denemeyen varsa denesin. <laughs> Bitti. Bu kadar. Toplam ne kadar tutmuş? yedi yüz doksan altı lira altmış kuruş tutmuş. dokuz yüz küsürden düştü. Yani çok fazla bir indirim yoktu dediğim gibi. Bir kasa arkası fiş uçtu. Kasa arkası şu ikisinde indirim vardı. Yani hiçbir, bir de şunun da indirim vardı. Yani hiçbirinde indirim yoktu. Normal fiyatlardan aldık. Marketlerinde yenileme yapınca kampanya yapıyorlardı ama yapmamışlar çok fazla. Birkaç tane üründe vardı ama öyle gözle gözükür bir şey yoktu. O yüzden alacak bir şey de bulamadık ama bunlarla idare edelim. Yani yine evin eksikleri, canımızın çektiği şeyleri almış gibi olduk. Aktüel ürün bakmayı planlıyordum açıkçası ama e, uygun fiyatlı yok yani. Yine aynı fiyatlar vardı. İndirimde değildi, o yüzden almadık. Herkese günaydın. Bugün kapının ziline uyandım. Saat şu an tabii ona geliyor ama sekiz buçuk falan da uyandığımda sütçü gelmiş. O da yemin ediyorum var ya. <laughs> Zar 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 çocuk var evde dedim. O kadar basma diyorum. Uyanırım diyorum ama inatla o kadar basıyor yani. O sırada o sütleri alırken ondan kargocu da geldi. O da aşağıdan bastı zile. Bebek ürünlerinden bir tanesi gelmiş. Dün verdim değil mi? İki gün önce vermiştik siparişini.
Şimdi sütleri kaynattım, hazırladım. Her yeri de dağıttım sabah sabah. Şöyle bir göstereyim size de. Evet.
Anne, avın ben doldu artık. İyi.
Şimdi Uzay da uyandı. Kahvaltı hazırlayacağız ama önce buraları toplamam lazım gene.
Gördün mü anne?
Bugün biraz daha dinlenmeceli bir gün olacak. Biraz yoga yapacağız öncelikle. Ondan sonra da ne yaparız bilmiyorum. Ama ütülerim falan var. Nereye dinleniyorum acaba? Ütü yapmam lazım. Ütü yapalım o zaman. Dinlenmeyi sonra yaparız. Ama bir yoga yapmam lazım. Çünkü bir süredir yapmıyorum. Ee, biraz gevşeyeyim. Çünkü kalçamda sabahları bir ağrı oluyor. Resmen sol kalçamın üstüne basamıyorum. Ayağımın üstüne basamıyorum ağrıdan dolayı.
Anne,
Ee, yoga yapınca da biraz geçiyor. O yüzden birazcık yoga yapmak istiyorum.
uçan uzay olmaya çalışıyor.
Şimdi akşam yürüyüşü yapacağız gene ama ben market alışverişi ya da market gezmesi çok seviyorum. O yüzden markete gideceğiz. Bu sefer marketleri tükettiğimiz için ebebek, ebebeğe gideceğiz. Hem de bebek alışverişlerinden belki bir şeyler alırız ya da görmüş oluruz, fiyatlarına bakmış oluruz. Ama bir saçımı, yüzümü, gözümü bir toplayayım istiyorum. Kıyafetimi değiştireyim, kendime geleyim. Saçımı taramadım bile. <laughs> Videolardan da görmüşsünüzdür zaten. Daha kendime hiç gelemedim. Şimdi hemen bir toparlanalım. Ama bugün benim için nedense sanki işte çalışıyormuşum da bugün izin günüymüşüm, günündeymişim gibi hissettim. Ekstra böyle bir e, enerji ve mutluluk, tatlımsı, tazemsi bir hissiyat var içimde nedense. O yüzden şu anda keyifli bir gün geçiriyorum hala. Akşam oldu tabii ama ben hala keyifli bir gün içindeyim yani. Saçımın uzunluğu, ben bir saçımı kestirdim. Zaten şu anda da çok kısa ve e, arkalar falan da çok kötü duruyor. Ben de farkındayım. E, çok kısa kestirdim. Bildiğiniz erkek saçı gibi en uzun kısmı şu kadar falan üst tarafları. Gençken iki kere falan kestirmiştim ama onlarda bu kadar pişmanlık hissetmemiştim. Bu seferkinde aşırı pişman oldum.
Gerçi bir keresinde daha pişman olmuştum. O yanlışlıkla olmuştu. Kuaförün hatasıyla olmuştu. Şimdi de uzasın diye böyle sabırsızlıkla bekliyorum. Uzun saçımı çok çok özledim. Böyle fotoğraflara falan bakıyorum. Bir de geçen gün e, Uzay'la beraber bakarken fotoğraflara uzun saçlı fotoğrafımı gösterdim. Nasıl annem güzel mi falan diye sordum. O da dedi ki annem prensesmiş burada falan dedi. Üzüldüm resmen, uzun saçlı halim hemen gelsin istiyorum. O yüzden şu an saçlarımı uzatıyorum ama e, şu arka kısmını, şurada bir yamukluk falan var. Ben kestim en son arkasını düzelteyim diye. Mesela orası bayağı bir kötü durumda. Gerçi ben kesmemiş olsam da çok kötü duruyordu zaten. Şu kısmını şöyle düz bir şekilde kestirmek istiyorum. Çünkü uzatırken önler daha kısa şu anda. Arka taraf uzun kalıyor. Eşitlemek için falan. Hem de düzgün dursun. Arka taraf ne biçim duruyor ya. Çok kötü. Hiç beğenmiyorum şu an saçımı. Bir kuaföre gidip orayı düzelttirmek istiyorum ama fırsatım olduğu zaman gideceğim. O yüzden sürekli şöyle toplayıp arkayı böyle bombeli gösterme çabasındayım. Bir de zaten önüme gelmesinden de çok rahatsız oluyorum. İş yaparken, Uzayla oynarken, yemek yerken, yani her seferinde her türlü benim için bir pişmanlık yani. Saçımın örülebilir hale gelmesi için sabırsızlanıyorum. Artık örmek istiyorum. Saçımı toplamak istiyorum. Topuz yapmak istiyorum şuradan. Havalar da iyice şey yaptı, soğudu. Ama ben elbise giymekten vazgeçemiyorum. Çünkü hamile kıyafeti almadım, pantolonu falan. O yüzden her şey çok sıkıyor altta. Ben de sürekli özellikle dışarı çıkarken elbise giymeye çalışıyorum. Bugün de bunu seçtim. Bunu giyeyim dedim. Kaç gündür o çizgiliyi giyiyorum sürekli. Akşamdan akşama giydiğim için de sürekli giyiyorum. Bir tazelik gelsin yüzümüze diyeceğim de ben bunun üstüne kazak mı giysem acaba? Çünkü hava çok serin. Kazaklarımı kaldırdığım aklıma geldi ama şöyle bir sweatshirt var siyah. Bunu giyebilirim. Bence olur bunun üstüne. Aa, çok çirkin oldu. <laughs> Aşırı çirkin oldu elbiseyle. Çıkartıyorum. Videoyu çekerken şarjım bitmiş. Bir kısmını çekmemiş. Neyse, e, size son olarak denemek istediğimi göstereceğim. Diğer hiçbirini beğenmedim. Şunu giyebilirim. Gerçi biraz üşüyebilirim bununla ama şıklık için bir akşam idare ederim.
Takla atacağım.
Ruj sürdüm ben o arada. Yüzüm bembeyaz gözüküyor çünkü ruj sürmeyince hoşuma gitmiyor. O yüzden ruj sürdüm biraz renk gelsin yüzüme diye.
Birazcık şunu atayım.
Kaşlarımı şöyle birazcık yukarıya kaldırdım, kaldırdım.
Kırmadım.
Kaş vaksı almak istiyorum ama ben kesin uğraşamam. Öyle durur orada, tarihi geçer onun. O yüzden şimdilik daha biraz daha şöyle kolaya kaçalım.
Kemik kemik kemik.
Elimizde yukarı yukarı <laughs> kaldırsak yeter. Bence bu daha iyi oldu. İnşallah çok üşümem. Neyse mağazaya gideceğiz zaten ama yürüyerek gideceğiz. Şöyle. Yani diğerlerine göre daha iyi oldu. Diğerlerini hiç beğenmedim. Bu elbise hiçbir şey yakışmadı. Hadi gidelim.
Tamam şimdi.
Hadi. Ne yapıyorsun orada peki?
Anne ben çok üzüldüm.
Üzülme anneciğim. Hadi gel yukarı kata çıkalım. Sana oyuncak bakalım şimdi.
Ama ben çok üzüldüm.
Tamam üzülme hadi gel.
Hı. Geliyorum.
Ertesi günden merhaba herkese tekrardan.
Anne, sana bir şey soracağım.
Şimdi geçen gün beşiğimiz gelmişti. Sor anneciğim.
Dürbün yemek istersin daha çok tatlı o.
Yam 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 yam. Hmm, çok lezzetli yapmışsın aşçı bey.
İyi.
İyi. <laughs> Geçen gün beşiğimiz gelmişti.
Ben yemek.
Ee, beşiğimiz çok kaliteli ve güzel aslında. Sadece bir parçasında sorun var. Alt açma ünitesinde birbirine geçme yerleri ikisi de aynı şeyden gelmiş. Birbirine geçmiyor. Onun için bir şey yaptım. Anlaşma kodu verdiler. Görüştüm firmayla. Onu iadeye göndereceğim. Gelip alacaklar. Ben de onu hazırlayayım dedim. Bakalım nerede? Şu parça olması lazım. Böyle çıkarabilir miyim? Ah, çıkaramadım.
Anne, sana bir şey soracağım.
Efendim anneciğim. Sor.
Bunu nasıl yaptık? Bunların, bunların şeyi olmuş. Biraz şeyleri.
Uzaycığım şu poşeti çekip çıkartabilir misin?
Ona
Elindekini koy oraya. Hı hı. Şunu çekeceksin, çıkartacaksın, tamam mı? Aşağı doğru. Ben kaldırayım. Şuradan da. Bir de bu taraftan çek, dur. <laughs> Bu tarafından da çek anneciğim.
<laughs> Çok tatlısın. Tamam, teşekkür ederim bir tane. Çıktı. Tamam, sen çekil.
Anne şey bu.
Bant çıktı.
Bak.
Hı hı.
Bu yap. Anne bu koymuş ya. Özel bunun beyaz şeyler olmuş. Kırpılı.
Evet.
Evet. Birazcık şunun üstüne oturmayacağım. Şunun üstüne koyacağım.
Dün bahçeye gittik. Babamların bahçeye. Orada konteyneri getirdiler. Ben bilerek orayı çekmedim aslında. Çekmek istiyordum da. Tam bitsin, bitmeye yakın ya. Şu anki halleri çekmek istemedim. Tam bitsin öyle çekeyim istedim sizin için. Orası da akşam artık havalar çok soğudu. Bayağı bir. Ev gene iyi ama dışarılar akşam üzeri falan çok kötü. Orada da eşyalar falan çok olmadığı için şu anda tam hazır olmadığı için ev daha da soğuk oldu. Akşama kadar orada durduk. Uzay da biraz dışarıda oynamak istedi falan. Çok kısıtlamak istemedim. O da tabii ertesi gün hasta <laughs> olarak uyandı. Şunu göstereyim. Şöyle bir alt açma ünitesi var. Bu birbirine geçmesi gerekiyor ama geçmiyor. İkisini de aynı şeyden göndermişler. O yüzden bir problem oldu. Bunu göndereceğiz şimdi. Hazırlayayım. Şu anda Uzay hasta. Aferin veriyorum ona. Doktora götürmedim. Ee, bademcik ameliyatı olmuştu Uzay. Bademcik ameliyatından önce sürekli hasta oluyordu. Hatta ayda iki kere falan antibiyotik kullanmak zorunda kalıyorduk. Her ay iki kere doktora gidiyorduk. Ve çok ağır geçiriyordu hastalıklarını. Yani grip oluyor ama hiç grip gibi değil, sanki çok kötü bir hastalık geçiriyormuş gibi geçiriyordu.
Yani aynen gel koydum.
Evet, fark ettim bir tane. Hadi. Şimdi bademcik ameliyatından sonra üç yaşını bekledik onun için de işte. Doktor üç yaşından önce yapamam demişti. Ee,
Anne, bu gemiye binmek zorundayız. Orası soğuk, burası sıcak.
tamam bir tane.
Turşuya sıcak. Nasıl oluyor?
Bademcik ameliyatından sonra hastalıklarını çok daha hafif geçiriyor çok şükür. Ve o kadar sık da hasta olmuyor şu anda. Bayağı bir iyi durumda yani. O yüzden o kadar çok korkutmuyor şu an ama tabii gene şey yapıyoruz. Şubat'ın on sekiziydi. E, bademcik ameliyatı oldu. Ondan beri şu an üçüncü kez hasta oldu sadece ve ilk iki tanesini de çok hafif geçirdi. Şu ankini de hafif geçiriyor bence. Dün biraz burnu falan tıkalı olduğu için çok geç uyudu. Uyuyamadı yani, uykusu var, esniyor esniyor ama bir türlü uykuya dalamadı. Buhar falan tuttum, biraz uykuya hafif geçti. Buhar tuttum, açıldı falan. Anca öyle geçirdi. Ben bunu şimdi paketleyeceğim. Göndereceğim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.